Şimdi ilk önce şu gördüğünüz kapağı çıkararak işleme başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir trim sökücü yardımıyla bu kapağı alırsınız çok rahat bir şekilde. Şimdi şurada şöyle şurada bir vida var. Bu vidayı sökmem gerekecek. Evet arkadaşlar, önce şu kısmı bir çıkarmamız gerekiyor. Çektiğinizde gelecektir. Şöyle kenara koyacağız. Arkadaşlar açacağımız vida şu. Zaten görüyorsunuz. Üzerinde e, boyası da var. Daha önce hiç değiştirmedim. Şöyle bir on lokma da olur. Ben de lokma olmadığı için şöyle aletle bunu yumuşatıp sonra parmağımla açmaya çalışıyorum. Şöyle ve geliyor. Şimdi arkadaşlar ilk kez değiştiriyorum. Yani bu arızalanabilir. Şimdi burada biraz dikkatli olmak, içine düşmesin diye dikkatli olmak gerekiyor. Kameramı şöyle koyup o vidayı bir alayım. Evet kıymetli dostlar, vidayı aldım şöyle. Gördüğünüz gibi vida yerim boşa çıktı. Şimdi bunu çıkarmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar bakın, şuradaki soketi şöyle iç taraftan bastırarak çekip çıkartıyoruz ve lambamız şimdi boşa çıktı. Şöyle şuradan ittiğimizde lamba boşta. Şöyle. Evet kıymetli arkadaşlar, lambamızı aldık gördüğünüz gibi. Şimdi geri vites ampulü olarak şu, şu, Geri vites ampulüm şu. Şunu yarım şöyle bir çevir, çevirmem gerekiyor. Evet. Ve evet arkadaşlar geldi. Şunu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da dipsiz. Artı eksi fark etmez. Ve paketimizden şöyle şu ürünü alıyoruz arkadaşlar. Ve yerine takıyoruz. Evet. Sonra tekrar kıvırıp içeri koyacağız bunu kıymetli dostlarım. Evet ve tekrar yarım tur çevirince bu montaj işi de burada sona ermiş olacak ve diğer ampule bakacağız. Evet. Oldu. Lambamızı yerine oturtmak kaldı arkadaşlar. Şöyle oturttuk. İçeriden işlemlerini yapacağız tekrar. İlk önce evet arkadaşlar içeriden de yerine oturttuk. İlk önce su soketi takacağız. Bakın şurada tırtıklı yer var. Zaten buna basarak çıkartıyorsunuz. Bu iç tarafa gelecek şekilde soketi bir oturttum. Daha sonra vidamı takacağım. Burası işte biraz benim için zor. Çünkü ellerim birazcık büyük. Ama tamamdır. Şöyle size göstereyim kıymetli dostlar. Şu şekilde şurayı sıkıyorum. En son sıkıştırmasını yine. Bakın vida orada.
Evet arkadaşlar, elle sıktım. Son olarak şununla bir de hafiften sıkıştırmasını yapacağım. Ondan sonra bu işlemim sona ermiş olacak kıymetli arkadaşlarım. Sonra diğer lambaya geçeceğiz ama önce bir geri vitesi alıp size göstermek istiyorum. Gündüz gözüyle. Bir de geceleyin bakarız. Daha sonra kıymetli dostlar bakın. Vidamı taktım ve şu kaldı. Şu malzemeyi de zaten şöyle görüyorsunuz. Bunu alıp şuraya takacağız. Bu da sağlam. Kapağı da taktığımız gibi işlemimiz sona erecek. Evet arkadaşlar, aracımı çalıştırdım. Şimdi gördüğünüz gibi geri vitesi alıyorum. Kameram çalıştı. Arkadaşlar bu araçta gaza basmazsanız bu araba geri gitmeyecektir. Şimdi gidip bakalım. Bakın led, bakın halojen. İşte bu kadar da fark var. Gece zaten daha iyisini göstereceğim. Bakın kıymetli dostlar, zaten dediğim gibi geri vites aldım ama gaza basmadığım için araba hareket etmiyor. Şimdi tekrar durdurup diğer lambayı takalım. Evet arkadaşlar, bunda da bu kapağı çıkartarak işe başlıyoruz. İşlemler aynı. Burayı da daha önce değiştirmedim. Bakın buradaki avantaj şu gördüğünüz tırtıklı yerden burası hemen çıkaramam. Ama diğer tarafta şu tarafına, yani şu tarafa kaldığı için çıkarması biraz zor oldu ama tabii sıkıntı da olmadı. Şimdi vidayı sökeyim. Vidayı arkadaşlar yine bildiğiniz gibi şunu birazcık gevşeteceğim. Ve zaten çok sıkılı da değil arkadaşlar. Plastiğe sıkıldığı için bir de stopun da montaj tırnakları var. Ondan dolayı şöyle biraz araladığım zaman artık elimle gördüğünüz gibi parmağımla açılabilecek durumda. Bu diğerinden daha basit olacak. Çünkü hem elim alıştı hem de soketinin yeri güzel.
Bakın. Çok güzel bir şekilde geldi. Şurada soketin şu tarafına baskı uygulayacağım. Ve gördüğünüz gibi geldi. Şu malzemeyle de şuradan biraz. Evet arkadaşlar, stop lamba şimdi gelecek. Evet, aldım. Şimdi yine aynı işlemleri yapacağım. Kıymetli arkadaşlarım. Şöyle bakın, ampulüm ampulüm burada. Şimdi bunu çıkarayım. Yerine T on beş ampulümüzü takalım. Evet. Burada çektiğinizde geliyor. Ve diğer T on beş ampulümü de takıyorum. Ben bunlardan çok memnunum arkadaşlar. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Bakın şöyle. Zaten artısı eksisi yok kıymetli arkadaşlarım. Dipsiz olduğu için bunlar. Şöyle göstereyim. İster böyle takın. İsterseniz böyle takın. Hiçbir şekilde fark etmeyecektir. Böyle. Bakın. Şurada montaj yerleri var. Şimdi görüyor musunuz? Şurada, şurada. Yani bu tırnaklar tam yerine getirirsek çok rahat bir şekilde takarsan, bu bunu takması da çok kolay değil. Zaten bu aşamaya geldikten sonra zorlanacak hiçbir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oturttum. Şimdi şunlar eski lambalarım. Bu lambamı da bir, bir daha bir şöyle bir temizleyeyim. En azından tozunu alalım. Şu kısmında tozunu alalım arkadaşlar. Şimdi lambamızı montajını yapabiliriz. Evet arkadaşlar, lambamı taktım. Şimdi aşağıdan ilk önce vidasını takıyorum. Evet. Sağ elle olmanın dezavantajı.
Şimdi şu soketi taktığım zaman burada da sıkıştırmayı şimdi sıkıştırıyorum. Çok az zaten. Soketi de taktım. Kapağı da taktım. Ve gece sonuca bakarız arkadaşlar. Gece görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi aydınlatıyor. Bu içeriden de faydalı oluyor. Nasıl diyeceksiniz? Ee, dışarıyı çok güzel gösteriyor. T on beş ampulü arkadaşlar. Linkini de bırakırım. Veya farklı bir istediğiniz model varsa onu da alabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.